Ve bugün gorilla oynayacağız arkadaşlar. Haydi bakalım, like butonunu bir patlatalım hep beraber. Güzel bir beğeni atalım. Kanala abone değilsek abone olalım ve bildirim zilini açalım. Konuşamadım. Püh, yetişemedim ya. Neyse arkadaşlar, şimdi gorilla oynayacağız. Bakalım ne olacağım? Goril mi olacağım yoksa masum mu? Şimdi anlayacağız. Aha, hayvanat bahçesindeyiz. Evet. Evet, goriller geliyor. Goriller yanlıya yanlıya geliyor arkadaşlar. Aha, enfeksiyonmuş. Eyvah, bittik arkadaşlar. Benim var ya, öyle bir yere çıkmam lazım ki çıkamıyorum değil mi şuralara? Yukarılara tırmansam. Şimdi bir kişi gelecek, hepimizi enfekte edecek. En iyisi mi ben şuraya bir yere soteye saklanayım. Tamam mı? Kimse beni burada bulamaz. Abi evet, şimdi enfeksiyon başlayacak şuradan. Aha. Aha, laboratuvarından çıktı. Aha, goril orada. Görüyorum gorillayı. Gorilla geliyor. Gorilla geliyor. Geliyor gorilla. Oğlum milleti enfeksiyona bulaştırdın ya çakal. Neyse ben kaçıyorum. Şimdi çocukların hepsi gorile dönüşecek. Ben buradan kaçacağım kardeşim. Çöp kutusuna falan giremiyor muyum ya? Şöyle saklansam. Allah. Ama yardım etmek istiyorum ona, dur. Biraz eğlenceli hale getirelim arkadaşlar. Gorillayı oraya kıstırdılar. Bak. Abo, bunların hepsi goril olacak lan. Gel hadi gel. Ne yapıyorsun gorilla, gel bana vur hadi gel. Bak şimdi arkadaşlar bak. Lan arkandayım, gelsene. <laughs> Gorilla. Lan gelsene buraya. Al bakayım. Gel beni de yakala gel. Ensemde lan şu anda. Hadi bakayım vur iki tane gel. Bak şimdi. Tuzağa yakalan. Abi gelsene buraya gel. Gel gel. Lan tuzağı görüyor muymuş bu? Gel gorilla gel. <laughs> Gel gorilla gel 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 gel. Tuzak var orada. Lan yakalanmadı, vay çakal ya. Vay çakal ya arkadaşlar. Eyvah, iki kişi daha orada. Abicim topuk topuk topuk, hepsi peşimde, imdat. Geliyorlar. Şuradan girelim abi, dur. Buradan kaçalım. Diğerlerini bari kandırsak. Oğlum tam ensemde lan bunlar. Hayır hayır ya, olamaz ya. Ben çok oyalandım, çok oyalandım. Şabalak gibi çok oyalandım ya. Bu kadar oyalanmasam. Ya şu tatlılığa, şu güzelliğe bakar mısınız? Güzellik abidesiyim resmen ya. Evet şimdi sıra bende. Hemen başlayalım. Bu gençler nerede olabilir acaba? Bu gençler nerede olabilir? 54 saniye kalmış. Oğlum siz de bensiz bir iş yapamıyorsunuz ha. Hızlıca geliyorum dur. Diğer çocuklar nerede ki? Diğer çocuklar nerede acaba? Dur bakayım bir. Kesin şu içeridedir ha. Şu içeriye bir dalayım dur. Ulan tam 39 saniye dayansaymışım arkadaşlar. Ben bu işten yırtarak ayrılırdım. Nerede bunlar? Oğlum bunlar nerede? Yalnız çok güzel değil miyim? Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Vallahi çok güzelim ha. Neyse. 26 saniye. Aa, yukarıda biri. Buldum seni. Buldum onu.
Buldum onu. Gel gel. Nereye kaçıyorsun koçum? Kaçma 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 kaçma. Seni de son anda yakalarım. İşte oyunu bitirdik arkadaşlar. Neyse enfeksiyon seçmeyelim ya. Ben enfeksiyon istemiyorum. Abi şehir çift. Çift olsun gel. Hadi buraya gençler gençler buraya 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 buraya. Hadi buraya buraya. Alo. Bu arada burada şey çalışmıyor mu? Aa, tamam. El sallama falan burada çalışmıyor galiba. Hadi bakayım arkadaşlar. Dediğim gibi güzel bir beğeni atmayı unutmayın. Abi ben seçtim şu anda. Buraya gelin buraya. İnşallah bunu seçer. Bura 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 bura. Gel buraya gel oylayın. Hadi 11 saniyemiz var. Gel buraya buraya. Abi enfeksiyon olmasın lütfen. Çocuklar gelir misiniz? Bu çocukların hepsi birbirine benziyor. Bot mudur nedir lan bunlar? Bot olabilirler mi arkadaşlar? Var mı öyle bir şey Roblox'ta? Yazın bakayım yorumlara. Neyse bak ben seçtim ha. Şaka gibi. Bir kişinin oyuyla şehri seçtik. Bu arada ben niye hareket edemiyorum lan? Aa bir şey oldu bana. Bana bir şey oldu, hareket edemedim. Haydi bakalım başlıyoruz. Çift arkadaşlar. İki tane goril bizi kovalayacak. Yakalamaya çalışacak. Nereden geliyorlar? Nereden gelecekler? Bu mağaradan gelecekler. Ben şu binaya kaçayım. Buradan girelim abi. Evet. Buraya gizlenelim. Buradan geçiş var mı başka bir yere? Aha parça buldum. Süper. Başka var mı? Aha bir parça daha var. Harika. Nerede lan bu goril? Aha saldılar gorilleri. Goriller ne yandan geliyor acaba? Şöyle bir bakayım çaktırmadan. Oğlum sesi bu arkamdan geliyor ha. <gasps> Burada lan. Allah. Ha orada bekliyor bir kişi. Tamam kaç. Arkadaşlar bu maçı alacağım. Bu maçı alacağım bence. Neyse ilerleyelim. Şu içeride kendimi kilitleyebileceğim bir yer var ya da onu kilitleyebileceğim bir yer. Şöyle bakalım bir gorilla nerede? Abi gorilla buradan geçmiş az evvel. Aha vuruyor lan. Kaç topuk. Şu içeriye girelim. Şu içeriye girelim. Ha, gelin de yakalayın bizi. Oğlum tuzaklar oraya konur mu? Çocuklar. Birini buraya koyacaksınız. Birini buraya, tamam mı? Ha gorilla gelsin şimdi. Aa buradayız buradayız. Hey gel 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 gel. Geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Gir abi. Gir abi. Yapıştır kaç. Yapıştır kaç. <laughs> Tuzağıma düştü. Biri tuzağıma düştü. Çok hoş. Evet, 2 dakika boyunca kaçmamız lazım arkadaşlar bunlardan. Geliyorlar lan, ikisi beraber hareket ediyor resmen. Evet. Geliyor vallahi geliyor. Oğlum çocuk git. Git senin yüzünden. Ha, burayı kapatayım da giremesin. Ben şuradan kaçayım. Topuk. <laughs> Bu haritada beni yakalayamazlar. Çocuğu kesin öldürdüler ha. Vallahi çocuğu kesin öldürdüler. Neyse şuradan kaçalım abi. Kaç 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 kaç. Topuk 2 dakika dayan. Anahtarlar açıldı diyor. Aha birini buldum.
Birini bulduk. Tamam, güzel. Diğerleri nerede? Diğer anahtarları bulmam lazım hızlıca. Çabuk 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 çabuk. Diğer anahtarlar nerede? Kardeşim kapıyı hemen açmalıyız. Aha buldum. Geliyorlar mı lan? Oğlum bu çocuk bunları buraya getirecek ha. Geliyor ya. Of. Vallahi geliyorlar. Aha buradan geliyor. Ben şuradan kaçayım bari. Kaç babacığım. Hadi bakayım. Hey, burada kaçacak yer de yok lan. Allah cezanı. Allah geliyor, imdat. Bir dakikam var, bir dakika dayanmam lazım. Allahu Ekber geliyor. Geliyor. Tuzağım da yok ki. Koş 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 koş. Hayır, öldürme, öldürme be, öldürme be. Koca kafalı. Öldürdü beni arkadaşlar. Puh, maçı kazandılar ya. Vallahi billahi maçı kazandılar ya. Böyle bir şey olamaz ya. Kaçamadık. Neyse, şunu seçelim. Yok yok, hayatta kalma olsun. Hayatta kalma. Evet. İnşallah tek başıma seçerim. Hadi 30 saniye var. Buraya buraya. Buraya buraya. Gelin buraya. Evet gençler, buraya yazalım dur. Yanıma yanıma yanıma. Gel hadi bakayım. Şimdi arkadaşlar bu sefer bu maçı alacağız. Güzel olacak arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım, dediğim gibi lütfen beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın beğeni çok önemli. Beğeni atmazsanız tamam, videolarımız önerilmiyor YouTube tarafından. Ona göre beğeni atın ve istediğiniz Roblox oyununu yorumlara yazıyorsunuz. Haydi bekliyorum canlar. Evet, yeni maç başlıyor. Lan bir kere de ben goril olayım da ben yakalasam şunları ya. Oo, çocuk buraya kadar çıkmış. Hadi bakalım. Kim goril? Ben değilim galiba. Evet, beni seçmedi yine ya. Baksanıza ben ileride geziyorum. Tamam, survival, hayatta kalma. Kaç topuk. Topuk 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 topuk. Bu goriller nereden gelir acaba? Şuradan mı gelir, buradan mı gelir? Neyse. Şimdi tuzaklarımı düzgün harcayacağım. Şu etraftan şu şeyleri toplayalım, parçacıkları. Aha buldum. Güzel, bir tane buldum. Şuraya da girelim. Aha gorilleri saldılar. Goril direkt oradan geliyor ha. Çakal goril. Aha geliyor. Allah kahretsin, yanlışlıkla düğmeye bastım be. Tüh. Ne yapıyorsun lan orada? Şapşik. Gel gel. Gel bana gel gel. Kaç çocuk kaç, geliyor. Kaç kaç kaç. Evet, bunu da bulduk. Başka. Gençler başka nerede var? Aha çocuğu öldürdü. Gel. Gel gel gel. Aha bir parça daha buldum.
Neredesin? Neredesin? Evet, şimdi çocukları kovalıyor. Nerede lan bu? Sesi geliyor ama kendisi yok piyasada. Evet. Yan tarafta. Abo geliyor. Ne yapıyorsun oğlum, buradayım. Hey. Gel gel, buradayız. Hey dostum. Hiç bakmıyor. Neyse arkadaşlar, biz bununla uğraşamayız. Ben şu çarkları toplayayım abicim. Evet, şimdi anahtarları bulmamız lazım. Hızlıca anahtarları arayalım. Yani anahtarlar birazdan çıkacaktır. Nerede? 2 dakika var daha ya. Şimdi bu goril. Goril nerede? Goril kafalı. Aa, bir kız daha öldürdü orada. Hemen görüşelim beyefendiyle. Bu goril biraz noob arkadaşlar. Oynamayı beceremiyor pek. Aha. Çocuğu öldürdü. Hey goril. Goril kardeş. Gelsene. Gel gel. Geliyor lan. Ay, erken konuştuk. Kaç. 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 Allah kahretsin. Gaza geldik. Adam dümen yapıyormuş. Allah geliyor. İyi, beni bıraktı. Kaç. Topuk at. Ah. Aa, ne oldu? Tamam, neyse, oyun bitti. Her neyse dostlarım, bugünlük bu kadar. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.